Bugün sizinle birlikte her gün yanlış yaptığımız veya bilmediğimiz şeylere bakacağız. İnanamıyorum, ben bunu merdiven sanıyordum ve bu kaydırak mıymış? Bizim zamanımızda bunlardan pek yoktu ama e, gördükçe şu an üzüldüm. Gerçekten bunu yapmadığım için. Çok eğlenceli bir şeymiş ya. Sen bunun doğrusunun bu olduğunu biliyor muydun? Kesinlikle parkta böyle bir şey görürsem hızlı bir şekilde böyle kayacağım. Evet, kolanın fiyatı yanlış mı? Hayır, kalmamış. E ne yapacağız? İnanamıyorum, böyle bir alan mı varmış? İçecek reyonunda böyle bir alan olduğunu inanamıyorum. Hemen markete gidip deneyeceğim. Gerçekten böyle bir şey var mı? Evet. Oh. Ketçap bitmiş. Abi imdat. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Oo. Ciddi misin? İnanamıyorum. Gerçekten mi? Ben mesela böyle değil de direkt çalkalayıp veya kafasına vururdum. Çıktıysa çıktı, çıkmadıysa çöp. Ama bu şekilde ketçaba resmen ters takla attırarak içinde kalanları ortaya çıkarabiliyoruz. İnanılmaz bir şey. Helal olsun. Bu videoları çok seviyorum ya. Gerçekten bilmediğim her şeyi öğretiyor. Metal kutuda bir şey içiyorsak pipetin kaymamasını önlemek için aslında o kapağın oraya çevrilmesi gerekiyor. Süper bir şey. Peki aslında bu gerçek mi? Kulaklık bu şekilde değil de kulağın arkasından mı takılıyor? Aslında çok mantıklı, biliyor musunuz? Çünkü kulağın arkasından düşme ihtimali çok az. Muz, muz nasıl soyulur arkadaşlar? Evet, bu şekilde soyulur. İnanamıyorum. Peki sen muzu arkasından soyanlardan mısın yoksa önünden mi? Ben kesinlikle arkasından soyanlardanım. Muffinler nasıl yeniliyormuş? Aslında bu şekilde yenmiyormuş. Nasıl yeniliyor pardon? Her şeyimize bir bahane. Arkasından tutarak yiyecekmişiz. Yani ön tarafından değil de arkasını tutarak yediğimiz zaman demek ki o üzerindeki krem şanti elimize bulaşmıyor mu? Ne oluyor? Aslında tuvaletinizi yaptığınız zaman ve sifona bastığınız anda klozetin kapağını kapatmanız gerekiyor. Çünkü bütün partiküller, bütün mikroplar havalara uçuşuyormuş. Yani oturduğun yere tekrar mikrop geliyor. Hmm. Aslında kaşık nasıl tutulur? Bu şekilde değil arkadaşlar. Ama şu olaya bakın. Kaşığın aslında bu şekilde koyulduğunu biliyor muydunuz? Eğer tabii yanınızda kaşık koyma aparatınız yoksa. Bir cips nasıl paketlenmeli? Evet, yediniz yediniz ve dibi kaldı, artık yiyesiniz kalmadı. Ve tabii ki de poşet lastiğiniz de yok. Ne yapacağız? Bu şekilde katlıyoruz ve hiçbir şekilde hava almadan o cipsi tekrar kullanabileceğiz. Bu benim için gerçekten muazzam bir bilgi. Çünkü cipse bayılırım. Tik tak. Ha, bunun aslında alma yöntemi bu muymuş? O sırada eline boşaltanlar derneği. Peki Kenya'da bir spagetti nasıl yenilir? Spagettiye bayılırım bu arada ve inanamıyorum. Abla maşallah yani. <laughs> Nasıl yedin onu ya sen? Hiçbir şekilde çiğnemeden yuttu kadın. Evet, aslında bunun ne?
Bunca yıl boyunca hep yanlış mı yapıyormuşuz? O şekilde değil. <gasps> İnanamıyorum. Yarısı o balon kutusunun içindeyken yapacakmışsınız. O zaman çok fazla çıkıyormuş. Doğru. Peki havuzdasınız ve doğru bone takma yöntemi nedir? İşte budur. Anında kafana yapışıyor. İnanılmaz. Cipsi bu şekilde yiyemeyecekmişiz. Nasıl? Chopstick'le. Ay çok mantıklı. Çünkü tırnakların uzun. Tırnakların aralarına hep cips dolar. Ve sen de bu şekilde yiyorsun ya. Harbiden aşırı mantıklı ya şu an. Peki chopstick demişken chopstick'i kullanmayanlar nasıl yapacak? Evet, şu an bize aşırı basit bir chopstick kullanma yöntemi gösteriliyor. Süper bir şey. Şuna bakın. Çok mantıklı harbiden. Yani bir kağıt peçete yardımıyla chopstickleri artık güzel bir şekilde tutabiliriz ha. Süper. Bu yöntemle chopstick in, çatal out. Evet, bitmiş bir çikolata kutumuz var ve içinde kalanları nasıl tekrar kullanacağız? Evet, onun içine süt koyuyorsun. Aa, çok mantıklı. Çikolata süt gibi olacak. Çalkalıyorsun ve çok iyi. Aa, gerçekten aşırı iyi. Tadı nasıldır acaba? Çok iyi olduğuna eminim. Profesyonel bir ramen yiyici bu abi. Nasıl yiyormuş? Aa, harbiden çok mantıklı. İnanamıyorum. Süper bir şey bu. Neden ben bunu daha önceden görmedim? O chopstick'le ala ala karnım doyuyordu gerçekten ağzıma götüremeden. Evet, bir yapışkanlık kağıdımız var ama şu an size yanlış yöntemi gösterdik arkadaşlar. Yapışkanlık kağıt bu şekilde alınmıyor. Yan tarafından yavaş bir şekilde alırsak yapışkanlı kağıt böyle kalmaz, böyle kalır. Çok iyiymiş. Doğru pizza nasıl yenilir? Böyle mi? <laughs> İnanamıyorum böyle yenildiğine ya. Harbiden mi? Evet, yatağımızı düzgün bir şekilde nasıl e, toplayacağız arkadaşlar? Aa, nasıl yaptım bunu? Ben bunu denesem kesinlikle olmaz ya. Nasıl yapıyorsunuz? Aşırı düzgün bir şekilde kek mi keseceğiz şu an? Doğum günlerinde böyle bir bilgi ihtiyacımız var bence. Tamam, kestin ortadan ikiye. Aa, bu şekilde daha fazla olsun diye. Mantıklı. Biz üçgen görüntüsüne alışmışız ve hep öyle kesiyoruz. Halbuki daha ince dilimlerle daha fazla kişiye kek verebilirsin. Normal insanlar şarjörü nasıl e, takar ve life hacker'lar nasıl takar? Neden böyle takıyoruz? Ben normal bir insanım herhalde. Neden böyle takıldığına dair hiçbir fikrim yok yani. Evet, eğer tamponumuz göçmüşse arkadaşlar, sıcak su yardımıyla ve bir tuvalet pompasıyla bunu eski haline geri döndürebiliriz. Ne oluyor ya? O ne be? Aa, İnanamıyorum. Haşlanmış yumurtayı kabuğundan ayırma yöntemi mi bu? Nasıl yaptın onu? Böyle yaparak mı yaptın? Nasıl? Çok garip ya. Evet. Ee, tavukta beğenmediğiniz bir yer varsa yağ mı bu? Tendonu herhalde. Onu bu şekilde ayırabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir ayakkabı alacaksın ve bu pahalı geldi. Ve sen de aynı ayakkabıyı boyayacaksın ha. Çok mantıklı. Yani sırf rengi farklı diye niye bu kadar pahalıya satıyorsunuz? Al, aynısı olmuş. Süper. Bu neymiş? Aa, elektrik bağlantısı çekiliyor herhalde oradan. Kedi mi? <laughs> İnanamıyorum. Evcil hayvanlarınızı gerçekten bu şekilde çalıştırmalısınız ya. Bakın ne kadar işe yaradı. Evet. Bu olay çok kötü ya. Gerçekten hayatımızın yalan olduğunun kanıtı. Şu hale bakın. Aslında bütün patatesler aynı boyutta arkadaşlar. O yüzden en küçüğünü almak çok daha mantıklı. Peki bu bir lira atıp kullanabildiğimiz alışveriş arabalarını bir liranız yoksa eğer anahtarla alabiliyorsunuz. Oha. Bu ne? Aa, kendin logo yaptın. İnanılmaz. Süper bir şey. Gerçekten ne kadar mantıklı. Aa, eğer tahta kaşığı kaynayan bir şeyin üzerine koyarsak taşırmıyor muymuş o? Özellikle bunu sütü kaynatırken kesinlikle denemem lazım. Harbiden işe yarıyor mu çok merak ettim. Bugün öğrendiğim bir şey. Ne öğrendim bakalım? Havlu kağıdını ne yapıyorsun? Tamam, bir de bulaşık deterjanı koydun. Evet, ortaya ne çıkacak bakalım. Onu biraz bekletiyorsun suda. Ha. Kapağını da kapatıyorsun. Evet, sonra çalkalıyoruz. Aa, bak bu olay çok iyi. Böyle plastik kaplarda çok fazla yağ varsa arkadaşlar, yağlı bir şey yediyseniz, genellikle yağlı şey o plastik kabın içine sıkışıp kalıyor ve çıkarılması, temizlenmesi çok zor. Bu işlemi yaparsak harbiden işe yarıyor bu arada. Ben de denedim, çok mantıklı. Peki siz mikrodalgaya bir tane kase koyanlardan mısınız yoksa bu şekilde iki tane koyanlardan mı? Ben şahsen bir tane koyuyordum ve harbiden bu olay çok mantıklı değil mi? Hem hızlı bir şekilde yemeği pişiyor iki kişinin, hem de zamandan ve paradan tasarruf. Süper. Kadehler nasıl tutulmalı? Evet, bu şekilde tutulmuyor. Parmak uçlarımızla tutarsak daha normali ve en güzeli oymuş. Evet, şu şekilde tutmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tutuyoruz. Hamburger nasıl yenilmeli? Uf, ona da mı? Abi istediğim gibi yerim ya. Baş parmağını ve serçe parmağını aşağıdan geçirerek bu şekilde yiyorsun. Böyle yiyince düşmüyor mu? Eğer öyleyse deneyeceğim. Gerçekten eğer düşmezse bundan sonra hep böyle yiyorum hamburgeri. Peki ekmek aslında nasıl doğranmalıymış? İnanamıyorum. Bak bu bilgi gerçekten aşırı işe yarar. Böylelikle belki ekmeği düzgün bir şekilde doğrayabiliriz. Öyle yamuk yumuk oluyor ya. O benim hiç hoşuma gitmiyor. Arkasını çevirerek doğrarsak eğer bence bu işi başarabiliriz.
Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda bilmediğiniz veya yanlış yaptığınız bütün şeylere baktık. Umarım videomu beğenmişsindir. Sen bunların doğrularını yapıyor muydun? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.